EYT son durum gelişmeleri gündemdeki yerini koruyor. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası için heyecanlı bekleyiş devam ederken konuya ilişkin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan EYT için önümüzdeki ayı işaret etti. İşte EYT düzenlemesine ilişkin son durum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, şu anda Vedat Bey ekibiyle birlikte çalışmalarını devam ettiriyor. Önümüzdeki ay ve yeni yıl EYT ile asgari ücretin arka arkaya açıklandığı aylar olacak, ifadelerini kullandı. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol, emekli olup çalışmaya devam edecek çalışanlar için sosyal güvenlik destek primleri nedeniyle işverene teşvik ve kolaylık sağlanmasının önemli olduğunu bildirdi. Ancak konuyla ilgili düzenlemede değişikliğe gidilip gidilmeyeceği henüz belli değil. İşte TİSK Başkanı'nın açıklaması şu şekilde: emekli olup çalışmaya devam edecek çalışma arkadaşlarımız için sosyal güvenlik destek primlerindeki işveren maliyetleri artışı kaynaklı uzun vadeli maliyet etkileri ortaya çıkabilir. Bu konuda işverenler üzerindeki artan yüklerin sağlanacak teşvik ve kolaylıklarla hafifletilmesini, düzenlemenin tüm bu faktörleri gözetecek şekilde hayata geçmesini önemli görüyoruz. EYT'ye olan talebin arka planında işsizlik sigortasının Türkiye'de tam anlamıyla uygulanamamsı olduğunu söyleyen Habertürk ekonomi yazarı Ahmet Kıvanç, EYT sorunun temelinde bu eksikliğin yattığını vurguluyor. Bu sorunun çözülmemesi halinde ise yeni EYT beklentilerini beraberinde getireceğini ifade Kıvanç şunları söyledi: 9 Eylül 1999 ve sonrası da sigortaya kaydı olan kadın çalışanlar 58, erkek çalışanlar 60 yaşından önce emekli olamayacaklar. Önümüzdeki dönemde 8 Eylül 1999 sonrasında işe başlayanlar da böyle bir beklentiye girecek. Habertürk ekonomi yazarı Ahmet Kıvanç EYT'den ilk etapta yaklaşık 1,5 milyon çalışanın yararlanacağını söyledi. İşte Ahmet Kıvanç'ın konuyla ilgili sözleri. 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta kaydı olan çalışanlar için kadınlarda 5000 prim günü 20 yıl sigortalılık ve erkeklerde 5000 prim günü ve 25 yıl sigortalılık süresi esas alınarak EYT'den yararlanma hakkı getirilirse 4,5 milyon kişinin erken emekli olabileceği tahmin ediliyor. Bu kategorideki çalışanların da ilk etapta 1,5 milyon kadarının emekli olması bekleniyor. Öte yandan Ahmet Kıvanç, derlediği yazıda EYT'lilerin emekli olma koşullarını detaylandırmıştı. İşte Kıvanç'ın verdiği detaylara göre EYT'den yararlanacak çalışanlar.